Çukur'da yepyeni bir sayfa açılıyor. Arık'tan sonra da yine bir isim diziye veda ediyor. Kulkan ve Cumali amca diziye dahil olurken hiç kimsenin beklemediği olayları bu videoda açıklayacağız. Arık Böke'nin acı dolu vedasından sonra Çukur'u neler bekliyor? Kimler gidecek? Kimler kalacak? Portakal'la yan yana kimleri gördük? Hayatının en büyük savaşını veren Çukur bu sefer havaya mı uçacak? Savaşa hazır olun. Artık Çukur'un kendine gelmesinin vakti. Reytingler yükselecek. Birinci spoiler. Birinci veda. Cengiz Erdenet oğlu Arık Böke'yi kaybettikten sonra adeta deliye dönecek. Bütün gücüyle Çukur'a saldırmak isteyecek ancak iki olay onu durduracak. Birinci olay, amca Cumali sahneye çıkıyor. İkinci olay, Afgan Cengiz'e savaş açıyor. Bu meseleler yüzünden şu an Çukur havaya uçmayacak, sakin, ama yakın bir zamanda Emmi'nin vedasını izleyeceğiz. İkinci spoiler, Kulkan Erdenet geliyor. Kafasını toz bulutundan kaldırıp Çukur'a muhteşem bir giriş yapacak. Üst seviye bir oyuncu gelecek. Kesinleşmeden isim söyleyemiyoruz ancak daha öncesinden Kıvanç Tatlıtuğ ve Çağatay Ulusoy'un adı geçti. Yine de erkenden bir isim söylemeyelim çünkü her an her şey olabilir. Bu klasmanda bir oyuncu diziye dahil olacak. Peki Kulkan karakteri nasıl biri ve ne zaman diziye dahil olacak? Kardeşim yeter ya. Kanka kapat videonun ağzına s**tın kanka, teşekkür ederim. Bir şey mi oldu? Biliyorsunuz ki Erdenet ailesi iki parçaya bölünmüş. Bir tarafta Olga, bir tarafta Süreyya. Olga'da Çağatay ve Arık, Süreyya'da Ogeday ve Kulkan. İllegal işlerle Çağatay ve Arık, legal işlerde Ogeday ve Kulkan rol alıyor. Ancak burada ince bir detay var. İkinci spoiler artı bonus spoiler. Arık Kulkan'dan bahsederken o toz bulutundan kalkıp başa mı geçecek demişti. Şimdi bu adam yasal işlerle uğraşıyorsa bu toz bulutu ne alaka? Kulkan karakterinin abisi Ogeday'dan daha farklı bir karakter olarak karşımıza çıkacağını düşünüyorum. Daha manyak bir karakter olacak. Kulkan ne zaman gelecek sorusunun cevabını da vermek için öncelikle ikinci vedayı açıklamamız gerekiyor. İkinci veda, Ogeday Erdenet. Neredeyse tüm ölümlerde portakal işaretinin verildiğini biliyorsunuz. Ogeday ve annesi masada oturup konuşurken Ogeday'ın tarafında portakal suyu vardı. Bu da Ogeday'ın yakın zamanda öleceğini işaret ediyor. Portakala kim dokunuyorsa geberiyor. Dokunmayın şu portakala. Zaten hem Ogeday hem de Arık'ın ölmesi Kulkan'ın geri dönüşüne işaret ediyor. Yani Kulkan yakın zamanda aramızda olacak. Evet, bu oyuncular diziye dahil olacak. Ancak bir sürprizimiz daha var. Üçüncü spoiler. Çağatay Erdenet diziye geri dönecek. Dizinin en elit, en zeki karakterlerinden biriydi.
Yamaç'ı öyle postalar koyuyordu ki Yamaç'ın ağzını bıçak açmıyordu. Koçovalılara çok büyük zararlar verdi. Yani Koçovalılara daha büyük hamleler de yapabilirdi ama yapmadı. Onları küçümsedi. Küçümsemesinin bedelini de koltuğu bırakarak ödedi. Ama şimdi geri dönme vakti. Zaten geri döneceğinin haberi çukur duvarlarında verilmişti. Aslında Çağatay Koçovalılarla uğraşmamıştı. Ancak şimdi geri dönecek ve en bomba hamlelerini çukur üzerinde yapacak. Koskoca Arık Böke Erdenet devrildi. Dizinin de reytingleri yükselmesi gerekiyor. Ama biz hala Azer'i veda ettiriyoruz. Arık'ı veda ettiriyoruz. Aslında o gelecek bu gelecekten ziyade oyunculardan bile daha önemli bir şey var. O da senaryo. Yani senaryo olmasa istediğiniz oyuncuyu getirin, o dizi yürümüyor. Senaryo ile alakalı çok sürpriz detaylara da birazdan gireceğiz. Şimdilik diğer spoiler'a geçelim. Dördüncü spoiler. Cumali amca. Cumali amcanın çekimlerinden sizlere bahsetmiştik. Çekimler gerçekleşti. Biliyorsunuz ki İskender diye bir karakter diziye dahil oldu. Bu İskender Afgan Reşit Feyzullah'la karşı karşıya konuşurken şunu söyledi. Bir ortağım var. Eğer bu ortamla ben işi ayarlayabilirsem serverin 10 katı üzerine çıkacağım. Şimdi bu server kimle iş yapıyor? Cengiz. İskender'in ortak olmak istediği ve ortak olacağı kişi kim? Cumali Koçovalı. Cumali Koçovalı'yla işbirliği yapan adam Cengiz Erdenet'in adamından 10 kat üste çıkıyorsa bir ihtimal Cumali Koçovalı Cengiz'den çok güçlü. Cengiz zaten bundan korkuyor ve Yamaç'ı yanında istiyor. Peki bu olay ne zaman olacak? Bunun için detay şov modunu açmamız gerekiyor. Detay şov. Birinci detay. Yapımcılardan Yamaç Okur bir açıklama yaptı. Karantina zamanında yayınlanan bölümün diğer bölümlerden ayrı olduğunu söyledi. Yani aslında bir sezon bölümü izlemedik. Sadece karantina zamanında moral olsun diye evde çekilen bir bölümdü. Şu anki bölümlerle kıyaslanması sezon bölümlerine hakaret oluyordu. Neyse, bizim meselemiz bu değil. 2 hafta sonra 100. bölümü izleyeceğiz. 100. bölüm için birçok hazırlık yapıldı. Geri sayım başladı. 99. bölümde ve 100. bölümde olaylar patlayacak. Arık Böke'nin ölümü yeni bir başlangıçtı. Her şey yeni başlıyor. 100. bölüme kadar görmediğimiz kadar çatafat, saklanılan büyük sırların ortaya çıkması bekleniyor. Dizide bölümler ilerledikçe sırlar da artmaya başladı. İşin garip olan tarafı ise hala sır açıklanmıyor. Biz ne yapıyoruz? Detayları cebimize atıyoruz, yolumuza devam ediyoruz. İkinci detay. Bölümün bir sahnesinde Cumali Kahraman ve Selim kahvedeydi. Aralarında geçen muhabbette Kahraman Cumali'ye Mardin'e neden seni götürmediler diye dalga geçti. İşte detay burada. İdris Koçovalı Cumali Koçovalı'yı istemiyor. Neden? Çünkü Cumali Koçovalı sağa sola sıkmaya çok meraklı. Onu sinir eden herkese, uçan sineğe bile sıkıyor. Cumali'nin bu huyu İdris'in hiç hoşuna gitmiyordu. Geçen haftalarda yayınladığımız bir videoda İdris'in başa kahramanın geçmesini istemesinin sebebini söylemiştik. Bu haftaki bölümde ne oldu ortaya çıktı. Cumali yerinde durmuyor. İdris de bu yönünden dolayı onu olaylardan uzak tutmaya çalışıyor. Biz burada müthiş tablolar hazırladık. Cumali eşittir Cumali dedik. İdris eşittir Yamaç dedik. Ve Cumali bölümde ne söyledi? Ben aynı Cumali amcama benziyormuşum dedi. O yüzden ismimi ondan almışım diyerek de ekledi.
Üçüncü detay. Cumali bu sözleri söyledikten sonra Kahraman Koçovalı'nın yüzü düştü. Buradan anladık ki Cumali amcasıyla ilgili bildikleri var. Neler biliyor kahraman? Yayınlarda hep şunu söylüyorum. Aslında biz bu dizide İdris Koçova'nın günahlarının bedellerini izliyoruz. Herkes birbirine suç atıyor dizide. Şu suçlu, bu suçlu. Ya kardeşim bu dizide herkes suçlu. Akın da suçlu, Efsun da suçlu, Yamaç da suçlu, Vartolu da. Kendilerine göre haklı sebepleri var. Ama herkes suçlu. Asıl bedel ödemesi gereken İdris Koçovalı'ydı. O da zaten öldü. Tüm bedeller diğerlerine kaldı. Üçüncü detay artı bonus detay. Şimdi 4. sezonun ikinci tanıtımında Yamaç bizi izleyenlere bir soru sormuştu. Babaların günahlarını oğulları çeker. Peki oğullarının günahlarını kim çeker? İşte bu soruya şimdi cevap verme vakti. Babaların günahlarını oğulları çeker. Oğullarının günahlarını da sevdikleri çeker. İdris'in günahını Yamaç, Yamaç'ın günahını Efsun ve bir parça da Nehir çekiyor. Bir sahnede Efsun Akın'a ben sadece Yücel'e para verdim ve bu olayları bilmiyordum dedi. Ama öyle bir dünya yok. Aynısını Azer Kurtuluş'ta yaşadı. İdris'in öldüğünü de olay bitince öğrendi. Efsun'la birlikte öğrendi yani. Ancak ne oldu? Azer'in kardeşleri öldü, ailesi öldü, yetmedi hepsi öldü falan filan. En sonunda Fadik kaldı yani. Olan Fadik oldu. Cennetliksin Fadik ana. Daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi Akın ve Efsun hemen veda etmeyecek ve bedel ödemeye devam edecekler. Artık Akın Koçovalı da sahalara geri döndü. Akın Vartolu işbirliği devam edecek. Bir de artık Yamaç konusuna gelelim. Çünkü Yamaç Koçovalı başrol diyoruz ama neredeyse kaç bölümdür geri planda ve harcanıyor. Yamaç bile harcanıyor artık. Peki ne olacak? Şimdi bana çok soru sordunuz. Yamaç nasıl dayak yiyor falan filan. Arkadaşlar Yamaç niye dayak yemesin? Yamaç ilah mı? Ondan güçlü de çıkabilir. Dayak yemese yine dövse sıkıcı bir hale gelir. Her savaşı kazanmak, galibiyet elde etmek bir zamandan sonra sıkar. Bize yeni düşmanlar lazım. Birçok izleyici Yamaç'ın Arık tarafından dövülmesini ve bu kadar geri plana atılmasından memnun değil. Arık Böke'nin Yamaç'ı dövmesi normal bir durum. Arık'ın kazanması iyi oldu ve zaten öleceği için de bayağı bir ön plana çıkartıldı. Şu an Yamaç ve Vartolu iki kardeş geri plandalar. Çünkü senaryoya göre şu an Cumali başta ve Yamaç Cengiz'in adamı olmak zorunda. Bu işlerin düzelmesi için Cumali amcanın sahneye çıkması gerekiyor. O da yakın zamanda olacak. Böylelikle Yamaç serbest kalabilir. Bunun dışında bölümde bizlere izletilen kahraman sahnelerinden bize kalan iki sır var. Birisi Cumali amcayla alakalı, diğeri Akın'la alakalı. Akın'ın küçüklüğünde ona en çok sahip çıkan kahramandı. Hatta bir sahnede Ayşe kahramana kahraman abi dedi. Sonradan abi ekledi. Yakın zamanda Akın Koçovalı ve kahramanla alakalı gerçek ortaya çıkacak. Siz zaten biliyorsunuz. Bunu 50 kere söylemiştik. Akın'ın babası kahraman. Kahramanın oğlu Akın. Kim geldi kim konusundan ziyade biraz böyle genel konulara bakmamız gerekiyor. Biz de onları çözüyoruz. Dizide ortaya çıkacak birçok sır var. Yeni detaylarımızı canlı yayınlarımızda ve videolarımızda aktaracağız. Kanalımıza abone olarak yeni videolardan ve canlı yayınlardan haberdar olun ve kaçırmayın dostlarım. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Selamünaleyküm. Fenasın dostum.